11. kez moda severlerle buluşan İzmir Fashion Week birbirinden şık edilen gelir İzmir'deki bir hastanenin yeni doğan bakım ünitesine tıbbi cihaz alımı için kullanılacak. Organizasyonun davetleri arasında yer alan Merve Boluğur böyle anlamlı bir sosyal sorumluluk projesinin bir parçası olmaktan çok mutlu.
Çok güzel bir organizasyon zaten. Özgür Bey de benim çok iyi arkadaşım. Zaten bunu söylediği anda ben de burada olmak istedim. Özel bir anlamı da var biliyorsunuz bağış kısmında da. Bu konuda da zaten inanılmaz onore oldum. Çok mutluyum.
Bir diğer taraftan Merve Boluğur müzik dünyasına yeniden döneceğini duyurmuştu. Ancak beklenen şarkı bir türlü çıkmayınca sebebi merak edildi.
Çok sıcak oldum bir alanda aslında fakat şu an biraz daha başka bir fikir var kafamda. Onu uygulamaya geçiyorum. Biliyorsunuz Özgür Bey alanında çok iyi bir iş adamı. Ondan çok iyi fikirler alıyorum. İnşallah güzel yol alacağıma inanıyorum.
2017'de boşandığı Murat Dalkılıç'la yeniden barıştığı konuşulan Merve Boluğur iddialara cevap vermeyi de erteledi.
Çok sağ olun. Bu gece çok özel bir gece. Güzel bir organizasyon.
Önüne başka şekilde geçmeyelim.
Evet.
Merve Hanım'ın dediği gibi başka projeleri olacak.
Modanın parlayan yıldızı Recep Demiray, Diyarbakır'ın ikonik yapılarını ve el sanatlarını tasarımlarıyla Londra Moda Haftası'ndaki defilesine taşıdı. Podyumun sürpriz konuğuysa pop şarkıcısı Ece Mumay oldu. Sahipsizler dizisinin yıldızı Burak Berkay Akgül 28 oldu. Yeni yaşını sevgilisi Özge Yağız'la birlikte kutladı. Oyunculuk yeteneğiyle ülkenin en tartışmalı ismi Hande Erçel.
Bir şey söyleyeyim mi? Kumaşında var senin bu iş.
Gerçekten mi?
Aynen.
Barış Arduç'la önce Rüzgara Bırak filminde, daha sonra Aşkı Hatırla dizisinde partner olan Hande Erçel şu sıralar bir projeden yeni bir projeye koşmaya devam ediyor. Erçel bu kez çekimleri önümüzdeki ay başlaması planlanan İki Dünya Bir Dilek Kod adlı filmde Metin Akdülger'le partner oldu. Yeni projeleriyle keyfi bir hayli yerinde olan Hande Erçel yeğeni Mavi ile eğlenceli anlarını paylaştı.
3 ayımız. 3 ay mı? Yok pardon. Evet, 4 ayımız kaldı. 9 ay. Ben 8 ay diye düşünüyorum. Sanki erken doğacakmış gibi. <laughs> Temmuz'da doğacak. Doktor dedi ki aynı güne belki denk gelir. Belli olmaz dedi. 4 Temmuz doğumluyum ben de. Yengeç burcu olacak o da. Bakalım. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyorum.
Mert Ramazan Demir Londra Moda Haftası'nda bir lüks giyim markasının defilesine katıldı. Demir, defile günü Londra'da çekildiği karizmatik pozları ardı ardına sosyal medyasında paylaştı.
Yakışıklı yeniden yap.
Bizi hiç düşünmeden.
Londra dönüşü Cihangir trafiğinde görüntülenen yakışıklı oyuncu oldukça keyifli görünüyordu.
Nasılsınız, iyi misiniz Mert Bey?
Sen nasılsın?
Teşekkürler, hemen sizleri de göremiyoruz. Hemen Londra'yı sormak istiyorum. Selamlar, nasıl geçti?
İyi geçti, iyi geçti. İyi geçti.
Güzel de çok güzel paylaşımlar da yaptınız sosyal medya hesaplarınızdan, hesabınızdan.
Öpüyorum seni.
Diziyi sormak istiyorum, nasıl gidiyor dizi?
Güzel gidiyor.
Yakışıklı oyuncuya bir dargın bir barışık aşk yaşadığı Afra Saraçoğlu da soruldu.
Afra Hanım'ı sormak istiyorum. Her gördüğümüzleri soruyoruz aslında size ama eyvallah, sağ olun.
Sonradan Gurme filminin oyuncuları Levent'te okuma provasında buluştu. Filmin başrol oyuncularından Aslıhan Güner'in filmle ilgili çok mutluluğu var.
Uzun süre sonra tekrar bir komedi filminde yer aldığım için öncelikle gerçekten çok mutluyum. Çünkü ben komedi yapmayı da, komedi filmlerinin içinde yer almayı da çok seviyorum.
Özellikle Karadeniz şivesiyle hafızalarımıza kazınan Aslıhan Güner bu filmde de şive yeteneğiyle konuşturacak.
Bu sefer de bir Antep kadını göreceksiniz. Bir polis memuru, Antepli. Beni heyecanlandırıyor o yüzden. Ya ben zaten bugüne kadar hakikaten çok fazla aksan ve ağız denemiş bir oyuncuyum ve bunu çok seviyorum.
Timur Acar, Hamdi Alkan'la birlikte çalışmanın mutluluğunda.
Şimdi Hamdi abiye baktığınız zaman tabii ki Hamdi abi hani bizden yaşça da büyük, televizyon camiasının eskiden beri tanıdığı, biz çocukken onu izliyorduk. Şimdi beraber çalışmak nasip oldu. Bu iş böyle, yaptığımız iş öyle. Çocukken izlediğiniz insanlarla ileride büyüyünce oynayabiliyorsunuz, oyunculuk yapabiliyorsunuz. Bu açıdan keyifli.
Geçtiğimiz hafta İstanbul'u beyaza bürüyen kar etkisini yitirse de Timur Acar kombiniyle adeta Uludağ'da gibiydi.
Buralara yaz günü kar yağıyor canım, ölene kadar seni bekleyemem.
Filmin yönetmen koltuğunda oturan Hamdi Alkan aynı zamanda oyuncu kadrosunda.
Aynı zamanda kar küreceğim, kebap yapacağım.
Evet, bir de öyle bir şey bekliyorsun.
Tabii tabii her şeyi yapacağım zaten ve katmer çalışıyorum şu anda. Katmerde henüz 2 santim genişletebiliyorum şeyleri. Ya ben çok küçük bir rolde mutlaka filmlerimde olmaya çalışıyorum. Zaten böylesine keyifli, böylesine profesyonel, böylesine tatlı. Arkadaşlar sizi övüyorum. Siz de
Sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam.
herkes de çok mutluyum.
Teşekkür ederiz Hamdi Bey.
Hamdi Alkan son dönemde soğuk havada denize atlama akımına kapılanlara esprili bir göndermede bulunmayı da ihmal etmedi.
Şimdi zaten buradan biz hep birlikte Sarayburnu'nda akıntıya kaptırmayı düşünüyoruz kendimizi. Yani kısmetse atlayacağız ve bir daha çıkamayacağız.
Hay Allah'ım, <laughs> Allah
Neydi?
Çok zor,
İbrahim Kutluay'ı bulabilecek miyiz efendim?
korusun.
O da girdi.
çok zor.
İbrahim Bey yok ama ben Fedon'u bulmayı planlıyorum. Ama o genelde yazın atlıyor işte o.
Hamdi Alkan'ın Survivor'dan elenerek yurda dönen kızı Zeynep Alkan da film kadrosunda. Yarışmaysa bu filmde de devam edecek.
Bu filmde öyle küçük sürprizlerimiz olacak. Dediğim gibi işte bizim özel halka tatlılarımız var. Onları böyle müşterilerin parmaklarına atma çalışması yapıyor şu anda.
Diyorum ki inşallah onları atabilirim diyorum.
Yok yani. Zeynep de beraber bu filmde, yapımcımız öyle uygun gördüler. Bir torpil yok. Kesinlikle yok. Yani burada var mı Orhan bir torpil? Kesinlikle.